Göster gücünü ufaklık.
Bir düşman kaldı.
Zorba hedef.
Aldım aldım. <laughs>
Kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Göster gücünü pofu.
Ay sotu. Yeah. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Gari. Gari.
Bir düşman kaldı.
Koş minik adam. Sıra sende.
Görüş kısıtlanıyor.
Hayır. Hoppa.
Ateşin söndü.
Heaven, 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 heaven.
Garım garım garım.
Heaven dead, heaven dead. Sorry, Clove.
Kankuş kuruyor. Spike çalışıyor.
Bir düşman kaldı.
Kötü oğlu.
Ortada düşman görüldü.
Uza bakalım. Zorba hazır.
Bana at bana at bana at bana at bana at.
Günlerini göster.
Heaven, heaven.
Bir düşman kaldı.
De o bu arada ama ben yanlış biliyorum.
Ya amına.
Yorum triplere bak, ananı sikeyim.
Göster gücünü ufaklık. Zorba avın kalmadı. Kankuş kuruyor.
Ananı sikeyim.
Abi Heaven'a kimse bakmıyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu. Biri gitti.
İkisi de oradan geliyor.
Ananı sikerim.
Son iki o bu arada. Soluna geçiyor galiba biri.
Bir düşman kaldı. Son nokta.
Harbi amına koyayım.
Çok hızlı geldi ya.
Üstten atladı o bro. Ha, onu atmadı bro.
Amına koyayım, ne oluyor lan? Bak kaç.
Görüşürüz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Girmiş.
İndirdim.
Helal. Ah be.
Aa!
Hepsini duydum. Sürüklenecekler. Kimse yok.
Bekle, ulti atacağım.
Göster gücünü ufaklık. Tüh, zorba yakalandı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Göster gücünü pofu.
Aa, sotu. Yeah. <laughs> Ulan ulan ödüm koptu adamın şey yapmış amına.
Uç bakalım. Kankuş kuruyor.
Phoenix'e kayıyor Heaven'da.
Bir düşman kaldı.
Burada kimse yok ya.
Oy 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 oy.
Sen de sen al, sen al, sen al, sen al.
Şaşkın hazır.
Gel gel al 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 al.
Zorba hazır.
Kullanamıyorum ki.
Backside.
Güzel. Yapamıyorum.
Heaven left mi?
Evet.
Spike kuruldu. Kalmadı. Göster gücünü ufaklık.
Bir düşman kaldı.
Zorba hedef.
Aldım aldım. <laughs>
Saldıranlar kazandı.
Good job guys. Good job.
Can ya can.
Bro 2. Phoenix işaretledim.
Oy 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 oy.
Geri zekalı Reyna.
Uç bakalım. Şaşkın hedef buldu. Koş minik adam.
Aa.
Duvarladı lan birini. Kendini falan galiba.
Bir düşman kaldı.
Oh yeah. Galiba. Biri A'ya flash attı.
Steps A.
Spike yerleştirildi.
İndirdim.
Aga var ya beni fena blokluyordu burayı ne var ya.
Oğlum.
Geri gel geri gel.
Ay ananı tüküreyim ya.
Şey Neon Short'ta değil mi?
Evet oluyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bana koyayım 64 vurmuşum ya. Biri A'da Phoenix'le birlikte.
A'da düşman görüldü. Sis atıyorum.
Aha B'de.
Ortada düştü.
Görüşürüz.
Nice man.
A'da gençleştim resmen.
Spike here guys.
Geliyorum. Base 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 base. Ya tamam.
Merak etmeyin çocuklar. Uç bakalım.
Aa Neo yine burada.
Şurada biri var. Vurdum.
Batu Hell'de var.
B'de var.
Göster gücünü ufaklık. Zorba hedefte.
Guys go A please.
Spike A'da düştü.
Sendeyiz kan.
Ya Claw burada bir yerde ya.
Alamadı Esna harcadı ya.
Ha tamam tamam.
Bir düşman kaldı.
Minus 40. Hayret amına koyayım. Aklına geldi vurmak.
Neon geliyor.
Şaşkın hazır. Uza bakalım.
Lan
A açtı. A öldü.
Bro geliyor.
Günlerini göster.
Ya kaçamadım ya.
Kankuş paket.
Bir düşman kaldı.
Bunu aldım.
Cem mi?
Bende. B linkte.
Uzun da bro. Uzuna geçmiş. Bravo. Bravo. Batu flash atıp gelin. Kısayı kontrol edemedim.
Beni o aradan vurdu biliyor musun?
Geçer mi?
Kankuş Spike'ı kuracak.
Kırıldı zaten.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
80 ya. 80.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Ve işin bitti. Ah, zorba hazır. Şaşkın hazır.
Ulting you.
Göster gücünü ufaklık.
Bir düşman kaldı.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Maybe heaven.
Spike yerinde. Teşekkürler Kankuş.
Nice.
Hoppa.
Abi Sage ne yapıyorsun orada, manyak mısın? Bir de vuramadım ben amına koyayım. Rezlemediği için kaybedeceğiz tabii ki. Başka türlü olmaz. <laughs> Bayağı ki yani buraya kadar geldik.
Vurdum.
Wow.
Bir düşman kaldı.
Şaşkın hazır.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Sendeyiz Kankuş.
Bir düşman kaldı.
Neredesin dostum? Oy.
Spike'ı kur Kankuş. Kalmadı. Kaçış yok. Kankuş'u vurdular. Zorba hazır. Göster gücünü ufaklık.
Gözden uzak. Bir düşman kaldı.
Gari. Gari.
Yine karşıma çıkmazsın herhalde.
Yat amına.
Kankuş kuruyor. Şaşkın uçuyor.
Ay 80 lan.
Bir düşman kaldı.
Bu da 4.
Ah! Nice.
Teşekkür ederim.
Bu nasıl çalışıyor ya? <laughs> Oy, işte benim şarkım çalıyor. Tehlikeli bir şarkı. Dikkat edin, böyle gece geç saatlerde falan dinleyince çok kötü yapıyor.
Bir düşman kaldı.
Cut the spike.
Spike ortada düştü.
Şaşkın hazır.
Koş minik adam.
Gari.
Burası.
Yat oğlum aşağı.
İyi savaştın.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Olur mu diyorsun kanka? Wow, well played. <laughs> Biz nasıl bir elodayız? Bu ne amına koyayım ya? Almost there.
Şaşkın uçuyor. Birini bulduk.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
80, 78.
Ultim hazır.
Ooh!
Nice.
GG.
Savunucular kazandı.
Yoluma çıktınız.